Milli şairimiz, İstiklal Marşımızın yazıcısı Mehmet Akif Ersoy'un doğduğu ev. Çanakkale Bayramiç ilçesinde bulunan doğduğu ev ve babasının imamlık yaptığı cami hemen bu evin yan tarafında bulunmaktadır. Bayramiç Belediyesi tarafından düzenlenen müze şekline getirilen ev Mehmet Akif Ersoy'un hayatından bazı kesitler sunmaktadır. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un doğduğu evle sizleri baş başa bırakıyoruz. Vatan şairimiz Mehmet Akif Ersoy 1873 yılının Aralık ayında Çanakkale Bayramış'ta doğmuştur.